Merhaba, bugünkü incelememizde Uşak emlak piyasasına odaklanıyoruz. Elimizde Uşak Emlakçılar İçin Fırsat Bölgeler ve Niş Alanlar başlıklı bir analiz var. Oldukça detaylı.
Evet.
Amacımız da bu analizi sizin için e, biraz daha anlaşılır kılmak, öne çıkanları göstermek. Yani Uşak'ta emlak işiyle uğraşıyorsanız, yatırım düşünüyorsanız ya da sadece merak ediyorsanız bence buradaki bilgiler ilginizi çekecektir.
Kesinlikle Uşak, hani dışarıdan bakıldığında belki küçük görünebilir ama emlak piyasası aslında oldukça hareketli.
Nedir peki bu hareketliliğin kaynağı? Analiz ne diyor?
Analizin altını çizdiği üç temel dinamik var aslında. Birincisi sanayi. Uşak sanayisi güçlü biliyorsunuz. İkincisi Uşak Üniversitesi'nin varlığı, ciddi bir öğrenci nüfusu demek bu.
Evet.
Üçüncüsü de e, kentsel dönüşüm projeleri. Özellikle merkezde devam eden büyük projeler var.
Yani bu üçü birleşince ortaya farklı fırsatlar mı çıkıyor?
Tam olarak öyle. İşte işin ilginç yanı da bu. Konuttan ticariye, arsadan öğrenci apartlarına kadar hani çok spesifik alanlar doğuruyor bu üç faktörün etkileşimi. Bu dinamikleri anlamak, potansiyeli görmek için ilk adım diyebiliriz.
Peki, bölgelere bakalım biraz. Merkez ilçe çok hareketli görünüyor analizde. Atapark çevresi, Fatih Mahallesi'nin yeni kısımları falan. Buralar daha çok yeni lüks konut arayanlara mı hitap ediyor?
Evet, analiz öyle gösteriyor. Daha çok site tarzı yapılaşmanın olduğu, e, gelir düzeyi biraz daha yüksek kesimin, memurların tercih ettiği bölgeler buralar. Atapark'ın hem merkeze yakınlığı hem de sosyal olanakları bir avantaj.
Fatih Mahallesi de gelişiyor sanırım.
Aynen, Fatih Mahallesi'nin yeni gelişen kısımları da potansiyel vaat ediyor. Ama merkezdeki hareketlilik sadece bunlarla sınırlı değil. Kentsel dönüşüm dedik ya, işte Timya Vadisi projesi var, eski Tabakhane bölgesi.
Evet, o çok büyük bir projeydi sanırım.
Çok büyük ve şehrin çehresini değiştirme potansiyeli taşıyor. Analiz burayı sadece yeni konut ve iş yeri alanı olarak görmüyor, daha ötesi var.
Nasıl yani? Ne olabilir ki daha ötesi?
Şöyle ki, analiz Timya Vadisi'nin gelecekte sadece konut ve dükkanlardan ibaret kalmayabileceğini, bazı önemli kamu binalarının, bankaların falan da buraya taşınabileceğini öngörüyor.
Oo, bu bayağı değiştirir işin rengini.
Kesinlikle. Eğer bu gerçekleşirse orası Uşak'ın yeni bir idari ve belki de finans merkezi olabilir. Bu da bugünkü değerlemelerin çok üzerinde bir potansiyel demek. Yani dönüşüm sadece binalarda değil, fonksiyonlarda da yaşanabilir.
Bu gerçekten de farklı bir bakış açısı.
E bir de üniversite faktörü var tabii Uşak deyince ilk akla gelenlerden. Kampüse yakın mahalleler, Durak, Cumhuriyet, Sarayaltı. Analiz buralar için ne diyor? Öğrenci yurtları, apartlar falan.
Orası adeta bir ekosistem olmuş durumda. Özellikle bir artı bir, iki artı bir daireler, eşyalı apartlar. Hani öğrenci olduğu sürece talep devam ediyor. Bu piyasadaki en istikrarlı alanlardan biri diyebiliriz Uşak için.
Talep garanti gibi yani bir nevi.
Yani garanti demek iddialı olur ama sürekliliği çok yüksek. Evet. Öğrenciler ve tabii aileleri pratik, güvenli, ulaşımı kolay yerler arıyor. Bu da eşyalı, iyi yönetilen apartları daha cazip hale getiriyor.
Anladım. Peki ticari gayrimenkul? Çarşı merkezi, İsmet Paşa Caddesi, buralar hala gücünü koruyor mu?
Koruyor, evet. Buralar klasik, hani perakende ve ofis için hala ilk adresler. Ama analiz bir de dört yol çevresine dikkat çekiyor. Orası da lojistik ve ticari hareketlilik açısından önemli bir arter haline gelmiş.
Yani hem eski merkez canlı hem de yeni odaklar mı oluşuyor?
Aynen öyle. Şehir büyüdükçe ticari akslar da çeşitleniyor. Farklı ihtiyaçlara göre farklı bölgeler öne çıkıyor.
Merkezi epey konuştuk, biraz da dışına çıkalım. İlçelerde durum ne? Banaz, Eşme, Ulubey. Oralarda ne gibi fırsatlar olabilir?
Merkez dışına çıkınca manzara değişiyor tabii. Her ilçenin kendi kimliği var. Mesela analiz, Banaz ve Eşme'yi daha çok tarım ve hayvancılık arazileriyle öne çıkarıyor. Küçük sanayi potansiyeli de var tabii.
Yani daha çok arazi odaklı fırsatlar mı var oralarda?
Büyük ölçüde evet. Geniş arazi arayanlar, tarımsal yatırım yapacaklar veya hayvancılıkla ilgili tesis kuracaklar için potansiyel taşıyor bu ilçeler. Eşme'de mesela organize hayvancılık bölgeleri ilgi çekebilir.
Peki ya turizm? Uşak'ın kanyonları meşhur, antik kentleri var. Bu emlak piyasasına yansıyor mu?
Olmaz mı? Yansıyor tabii. Özellikle Karahallı, Ulubey ve Sivaslı ilçeleri bu açıdan önemli. Ulubey Kanyonları, Blaundus Antik Kenti gibi yerler ciddi bir turizm potansiyeli yaratıyor.
Bu potansiyel ne tür fırsatlar doğuruyor emlak açısından?
Şöyle düşünün, sadece tarım arazisi değil, aynı zamanda turizme yönelik fırsatlar da çıkıyor. Özellikle büyük şehirlerden analiz İstanbul ve İzmir örneğini veriyor, hani doğaya kaçmak isteyenler için.
Ha, o popüler konu.
Evet, aynen. Küçük köy evleri, restore edilip butik otele çevrilebilecek taş evler ya da işte tatil çiftliği, glamping alanı gibi konseptlere uygun araziler. Bunlar değerleniyor. Yani burada sadece metrekareye değil, bir yaşam tarzına yatırım imkanı doğuyor. Her ilçenin ayrı bir tadı, ayrı bir fırsatı var Uşak'ta.
Gerçekten çok katmanlı bir pazar anlattıklarınıza göre. Peki bu kadar seçenek varken bir emlak danışmanı nasıl fark yaratır?
Analiz bazı niş alanlara odaklanmayı öneriyor sanırım. Kentsel dönüşüm uzmanlığı mesela. Timya Vadisi'nden bahsettik. Burada uzmanlaşmak neden bu kadar önemli?
Önemli çünkü kentsel dönüşüm dediğiniz şey sadece inşaat değil, işin hukuki tarafı var. Kat karşılığı anlaşmalar, hak sahiplikleri falan, finansal tarafı var, değerleme, kredi işleri. E bir de pazarlaması var tabii, projeyi doğru anlatmak lazım.
Yani sadece alsat yapmak yetmiyor.
Yetmiyor. Analiz diyor ki bu alanda başarılı olmak için tüm sürece hakim olmak lazım. Özellikle Timya Vadisi gibi büyük projelerde sürecin başından sonuna kadar danışmanlık verebilen, riskleri ve fırsatları öngören uzmanlara ihtiyaç var. Bu bayağı derin bir uzmanlık gerektiriyor.
Anladım. İşin mutfağını bilmek lazım diyorsunuz. İkinci niş alan öğrenci ve apart konutları. Bunu zaten konuştuk biraz ama analiz burada farklı bir şey mi öneriyor?
Şöyle bir farklılaşma öneriyor, sadece tek tek daire alıp satmak veya kiralamak yerine toplu portföy yönetimine odaklanmak.
O nasıl oluyor?
Yani diyelim bir yatırımcının üniversite çevresinde beş on tane dairesi var. Siz onun adına tüm yönetim işlerini üstleniyorsunuz. Kiralama, bakım, aidat takibi, öğrenciyle iletişim, her şeyi.
Ha, profesyonel bir hizmet yani.
Aynen. Bu hem size sürekli bir gelir sağlar hem de yatırımcının üzerinden büyük bir yük alır. Üniversite çevresindeki bu dinamik pazarda böyle bir hizmete ciddi talep olabilir, diyor analiz.
Mantıklı geldi. Diğer iki niş alan da Uşak'ın ekonomisiyle direkt bağlantılı sanki. Sanayi ve ticari gayrimenkul uzmanlığı, O S B, yeni sanayi siteleri falan.
Evet, Uşak'ın sanayi kimliği bu alanı doğal olarak besliyor. Fırsatlar sadece fabrika veya depo alıp satmakla sınırlı değil. Analiz, özellikle O S B ve çevresindeki büyük ticari arsaları, lojistik potansiyeli olan yerleri işaret ediyor. Aynen öyle. Mesela soğuk hava deposu lazım olabilir. Özel bir üretim alanı gerekebilir. Burada sadece mülkü değil, işletmenin ihtiyacını anlayıp ona göre çözüm sunmak önemli. Bu da sektörel bilgi gerektiriyor tabii.
Son olarak da biraz daha keyif odaklı bir alan var. Hobi bahçeleri ve kırsal turizm arazileri. Bu da yeni trendlerden mi?
Tam olarak o. Büyük şehirlerdeki doğaya kaçış trendi Uşak'ta da karşılığını buluyor. Analiz, merkeze yakın köylerde hafta sonu için hobi bahçesi, tiny house yeri gibi arsa taleplerinin arttığını söylüyor.
Ulubey gibi yerlerde de turizme yönelik o zaman.
Evet, Ulubey gibi turistik potansiyeli olan yerlerde de küçük bağ evleri, taş evler, bu tür projelere uygun araziler daha çok ilgi çekiyor.
Yani emlak piyasası artık sadece temel ihtiyaçlara değil, yaşam tarzı tercihlerine, hobilere de cevap veriyor. Bu da pazarın geliştiğini gösteriyor.
Peki tüm bu fırsatları ve nişleri konuştuk. Başarı için ne yapmak lazım? Sadece bilmek yetmez herhalde. Analiz ne gibi stratejiler öneriyor? Veri odaklı çalışma diyor mesela ilk olarak. Ne demek bu tam olarak?
Şu demek, özellikle yatırım potansiyeli olan yerlerde, mesela kentsel dönüşüm alanlarında, müşteriye sadece burası değerlenir gibi soyut şeyler söylemek yerine somut verilerle konuşmak.
Rakamlarla yani.
Aynen. Bölgedeki geçmiş fiyat artışları ne olmuş? Planlanan altyapı projeleri var mı? Beklenen nüfus artışı ne? Benzer yerlerdeki getiri oranları nasıl? Bu tür verilerle bir projeksiyon sunmak. Analiz bu yaklaşımın güven yarattığını ve karar vermeyi kolaylaştırdığını söylüyor. Daha rasyonel bir yaklaşım yani.
Anladım. İkincisi dijital markalaşma. Uşak'ta genç nüfus, öğrenciler yoğun. Bu neden bu kadar önemli?
Önemli çünkü hedef kitlenizin çoğu artık bilgiye dijitalden ulaşıyor. Öğrenciler, genç profesyoneller, hatta yatırımcılar. Analiz özellikle Instagram, TikTok gibi platformları işaret ediyor.
Ne yapmak lazım peki bu platformlarda?
Üniversite ve apartlara yönelik kısa, ilgi çekici, belki biraz esprili içerikler üretmek. Sadece ilan koymak değil, bir marka kimliği yaratmak, hikaye anlatmak, sosyal medyada aktif ve yaratıcı olmak şart artık.
Üçüncüsü de yerel ilişkiler. Uşak gibi yerlerde network hala çok güçlüdür herhalde.
Olmaz mı? Kesinlikle. Analiz de bunu vurguluyor. Esnafla, sanayiciyle, inşaatçılarla, muhtarlarla iyi ilişkiler kurmak, bu özellikle piyasaya düşmemiş fırsatlara ya da büyük ticari portföylere ulaşmada çok kritik olabilir. Uşak'ta işler hala biraz da tanışıklıklar referansla yürüyor. Bu ağı kurmak lazım.
Son olarak da hukuki süreç uzmanlığı diyor analiz. Neden bu ayrı bir başlık?
Çünkü emlak işi özellikle demin bahsettiğimiz kentsel dönüşüm, imar, sanayi tesisi izinleri gibi konular bayağı karmaşık hukuki süreçler içeriyor. Tapu, kira hukuku, kat mülkiyeti, imar yönetmelikleri.
Evet, detay çok.
Çok fazla detay var. Bu konularda güncel ve doğru bilgiye sahip olmak hem sizi hem de müşterinizi risklerden korur, süreci hızlandırır, profesyonel fark yaratır diyor analiz. Hukuki bir hata pahalıya patlayabilir. Bu yüzden bu sadece bilgi değil, bir güvence aslında.
Stratejiler tamam. Peki ya dikkat edilmesi gerekenler? Hani aman şunları yapmayın denilen şeyler var mı?
Var tabii, en temeli yasal zorunluluk. Taşınmaz ticareti yetki belgesi. Bu olmadan olmaz. İşin A'sı B'si bu. Analiz de altını çiziyor. İkincisi, fiyatlama. Fiyat şeffaflığı ve gerçekçilik.
Yani uçuk fiyatlardan kaçınmak mı lazım?
Aynen.
Uşak piyasasının kendi gerçekleri var. Yerel koşullara uygun, dürüst fiyatlama önemli. Bazen mülk sahiplerinin beklentisi yüksek olabiliyor. Ama satılamayan, kiralanamayan mülkü portföyde tutmak kimseye yaramaz. Doğru fiyatla hızlı işlem yapmak daha karlı olabilir diyor analiz.
Müşteriyi de doğru yönlendirmek gerekiyor yani. Peki uzmanlık alanlarına göre özel dikkat noktaları, sanayi ya da öğrenci konutları gibi?
Var evet. Üçüncüsü, eğer sanayi ve ticari alanda çalışıyorsanız sanayi odaklı bilgi çok önemli. Yani müşteriye sadece metrekare ve fiyat söylemek yetmez. Çevre izinleri nasıl? Lojistik avantajları ne? Enerji altyapısı yeterli mi? Bölgede teşvik var mı? Bu tür teknik detaylara hakim olmak gerekiyor.
Güven veriyor bu tabii.
Kesinlikle. Uzmanlığınızı gösteriyor. Dördüncüsü de öğrenci-veli iletişimi. Öğrenci kiralamalarında karar verici genelde aileler oluyor.
Doğru.
O yüzden onlara güven vermek, net, adil, yasalara uygun sözleşmeler sunmak, süreç boyunca şeffaf olmak çok kritik. Bu sadece bir kiralama değil, bir güven ilişkisi kurma işi aslında. Bu temel prensipler uzun vadeli başarı için şart.
Peki bilgi tamam, strateji tamam. Şimdi sıra müşteriyi bulmakta, pazarlama. Analiz burada da farklı mülk tipleri için farklı şeyler öneriyor galiba. Kentsel dönüşüm için mesela.
Evet, her mülke aynı pazarlama olmaz. Mesela kentsel dönüşüm pazarlaması için Timya Vadisi gibi büyük projelerde sıradan ilanların ötesine geçmek lazım diyor analiz.
Nasıl yani? Ne gibi?
Daha profesyonel, hani tanıtım filmi gibi videolar, üç D sanal turlar. Amaç sadece daireyi göstermek değil, oranın geleceğin merkezi olacağı vizyonunu satmak, algıyı yönetmek, heyecan yaratmak.
Vay, iddialı bir yaklaşım. Peki ya öğrenci apartları? Orası daha hızlı dönüyor sanırım.
Orada da iki şey önemli, zamanlama ve sunum. Zamanlama kritik, Y K S sonuçları açıklandığında talep patlıyor malum. Pazarlamayı o döneme yoğunlaştırmak lazım.
Sunumda ne fark yaratılabilir?
Özellikle eşyalı apartlarda sadece fotoğrafla olmaz. Eşyaların kalitesini, kullanışlılığı, üniversiteye yakınlığı gösteren kısa, dinamik videolar, belki öğrenci hayatından kesitler içeren, hani Instagram Reels, TikTok gibi yerlerde paylaşılacak içerikler daha etkili olur diyor analiz. Gençlerin dilinden konuşmak lazım biraz.
Lüks konutlarda ise durum farklıdır herhalde.
Tabii lüks konut pazarlaması mesela Atapark civarı için daha sofistike olmalı. Yüksek kaliteli profesyonel fotoğraflar, belki drone çekimleri, mülkün prestijini vurgulamak lazım. Pazarlama kanalı olarak da Facebook, Instagram gibi yerlerde daha hedefli reklamlar, gelir düzeyi, ilgi alanları gibi kriterlere göre.
Yani her segmente özel strateji.
Kesinlikle. Müşteri kimse ona göre yaklaşım geliştirmek gerekiyor.
Peki mülkleri pazarladık, potansiyel müşterileri yani leadleri nasıl bulacağız? Analiz burada da proaktif yöntemler öneriyor mu?
Öneriyor. Hem de oldukça yaratıcı şeyler var. Birincisi Uşak dışına açılmak. İstanbul, İzmir gibi büyük şehirlerdeki yatırımcılara yönelik dijital kampanyalar yapmak. Anadolu'da yüksek getirili yatırım, Uşak fırsatları gibi başlıklarla.
Uşak'ın potansiyelini dışarıya anlatmak yani. Başka?
İkincisi, referans sistemi. Mevcut memnun müşterilere yeni müşteri getirmeleri karşılığında küçük teşvikler sunmak. Komisyon indirimi olabilir, hediye çeki olabilir. Uşak gibi yerlerde kulaktan kulağa pazarlama hala çok etkili.
Çok mantıklı. Ticari tarafta peki?
Üçüncüsü, O S B ziyaretleri. Sanayi ve ticari alandaysanız O S B'deki firmaları düzenli ziyaret etmek, yöneticilerle tanışmak, onların gayrimenkul ihtiyaçlarını öğrenmek ve proaktif çözümler sunmak. Doğrudan B iki B pazarlama yani.
Dördüncü bir yöntem daha vardı, o da ilginçti sanki.
Evet, emlak değerleme günleri. Bu hem hizmet sunmak hem de potansiyel müşteri ve portföy kazanmak için. Mesela öğrenci yoğun bir mahallede, diyelim Durak Mahallesi'nde, mülk sahiplerine ücretsiz değerleme hizmeti sunmak.
Nasıl yani, stand falan mı kurmak?
Olabilir ya da duyuru yapıp belirlenen günlerde hizmet vermek. Evini satmayı veya kiralamayı düşünenler gelip piyasa değeri hakkında fikir alır, siz de hem potansiyel satıcılarla tanışmış olursunuz hem de portföyünüze yeni mülkler ekleme şansı bulursunuz. Yani hep aktif olmak, sahada olmak lazım. Sizin için kritik soru şu, bu yöntemlerden hangisi size en uygun?
Gerçekten de Uşak emlak piyasası, anlattıklarınız ve analizin gösterdiği kadarıyla bir yanda kentsel dönüşümün getirdiği büyük değişim, diğer yanda üniversitenin sürekli talebi, bir de sanayi ve ticari potansiyeliyle çok yönlü bir yapı sunuyor. Özetle başarılı olmak için bu dinamikleri iyi okumak, dijitali kullanmak, yerel ilişkileri sağlam tutmak, hukuki konulara hakim olmak ve belki de en önemlisi bir alanda uzmanlaşmak gerekiyor anlaşılan. Bu analiz iyi bir yol haritası sunuyor gibi.
Kesinlikle. Mevcut durumu ve yakın geleceği çok net ortaya koyuyor bu analiz. Peki, madem öyle, bir adım ileri gidelim mi? Ufuk açıcı bir soruyla bitirelim belki.
Tabii, buyurun.
Uşak'ın gelecekteki gelişimini, artan çevre bilincini, enerji verimliliği gibi konuları düşününce, acaba sürdürülebilirlik yani enerji verimli binalar, yeşil konseptler üzerine uzmanlaşmak, önümüzdeki beş on yılda Uşak için yeni ve önemli bir niş alan olabilir mi? Yani yeşil emlak danışmanlığı. Ne dersiniz? Üzerine düşünmeye değer bence.
Gerçekten ilginç bir soru. Geleceğin trendi bu olabilir pekala. Uşak emlak piyasasına yaptığımız bu detaylı bakışın sizin için faydalı olduğunu umuyoruz. Bir sonraki analizimizde tekrar görüşmek üzere.